Şimdi de üçüncü grup seslerimize geçtik. Y sesimize. Y sesimiz yaya mesela. Yayada var. Yengeçte var değil mi? Hmm, Ayla'da var. Eylül'de var. Yetenek, oya. Daha birçok kelime üretebiliriz Y sesiyle ilgili. Hemen bunu yazmaya başlayalım Y sesini. Y sesimiz. E, öncelikle de siz yazın. Sonra ben başlıyorum. Büyük sesimizi yazalım Y sesini. Önce en üstten alttaki çizgiye kadar eğik bir şekilde geliyoruz. Diğerini de aynı şekilde eğik bir şekilde indiriyoruz. Burada bir e, iki eğik oluştu. Tam ortasından aşağı indirdiğimizde büyük Y sesimiz ortaya çıkıyor. Evet, Y sesi. Küçük Y sesini hemen bunu tamamlayın. Bekliyorum. Evet, bir tamamladınız. Küçük Y sesi aynı U sesi gibi bardak yapıyoruz. Hiç elimizi kaldırmadan aşağı inip burada U bitiyordu ama biz devam ediyoruz. Burada altını kıvırıyoruz. Bakın şurasının biraz kıvrık olmasına dikkat edin. Biraz şunun yukarı olmasına tam böyle bir tane daha yapabilir miyim bundan? Daha güzel olduğunu görmek için şöyle bardak yaptım. Aşağı indim. Şöyle altını kıvırdım. İ sesi. Yanına siz devam edin. Devam edelim. Şimdi ay, Ayla, Aynur değil mi? Ayten, ay, ay yazalım. Ayna, ay yazdık. Ey yazalım. Eylül. Ey. Var mı başka bildiğiniz kelime? Ey. Ey. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, bir ünlem değil mi? Ey. Devam edelim. Ne yazalım şimdi? Uy yazalım mı? Uy. U. U. Y. Uy. Evet, güzel. Şimdi de üy yazalım. Ü'nün yanına y getirelim. Ü, y. Üy. Çok güzel. Üy. Şimdi de oy yazalım mı? Oy. Oytun. Oyna. Oyna. Öy. Öy. Öyle. Öyle. Öyle mi oldu bu iş? Öyle. Özür, ben L yazıyorum. Öy. Sadece öy yazacağız. Bazen kaptırıyorum kendimi. Öy yazdık. Şimdi ıy yazalım. Iy. I'nın yanına y yazıyoruz. Iy. Iy hecesi. Şimdi i. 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 Evet. Bu hecemizi bitirdik. Yine bir satır. Siz yazıyorsunuz aynısını. Devamını da devam edelim beraber. Yazdınız. Şimdi sıra bizde beraber. Ya. Yaşasın. Ya.
Yavaş, yanaş, yatak, değil mi? Çok kelimemiz var yağla ilgili. Ya, yanık, yaşar. Y, E, Y, Y yazalım. Y, E, Y. İlk harfini büyük yapıyorum. Elimiz büyük sesi de alışsın diye. Yeni, yetenek, yeter. U yazalım. U, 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 U. Yumurta değil mi? U, yuvarlak, yumuşak. U, U yazalım şimdi. U, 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 yürü, yüzük, yükü, yükle, yo, yoğurt, yoruldu, yo, yosun. Bununla ilgili çok kelimemiz var. Yo, yö, yö, yö. Şimdi de y, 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 yıka mesela. Y, yılan derken yığla başlıyor değil mi? Y hecesi. Yi, yiyecek. Yi, yitik, yitik. Kayıp anlamında yitik. Evet. Evet, yi hecemizde yazdık. Devam edelim. Bir sıra size bırakıyorum. Siz aynısını yazın diye. Y'den sonra buraya ne yapacaktık? Ya, yay yazalım. Yay. Okların yayı oluyor ya. Aynı zamanda bir kelime bu yay. Ama hece de yay üç sesten oluşmuş. I, R var. Y var. A var. Ya, y. Yay. Yayla mesela değil mi? Y, Y yazalım. Y, E, Y. Yey yazalım. Yey. Y dersek böyle. Yey diyelim. Yey. Y ile ilgili bir kelime aklıma gelmedi. Yuy yazalım. Yuy. Tabi bunlarla kelime bulmak biraz zor. Yuy. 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 Yuyla da bulamadım. Yuy diyelim. Yuy. Bunları biraz sesi alışalım. Sesi tam net çıkaralım diye bunu yapıyoruz. Yuy. Evet. Şimdi de yoy. Yoy. Yoy yazalım. Yoy. Yöy yazalım. Yöy. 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 Bunlarla ilgili hiç kelime aklıma gelmiyor. Y, y. Bu sefer önce y yazalım. Y.
Y. Sığarsa y'yi de yazarız. Evet, y yazdı. Bir de y yazalım. Sığacak gibi. Şöyle yapalım. Olmaz, biraz göstereyim size. Sığacağı şekilde. Sığmazsa çocuklar y, burada y yazarsınız. Altta y yazarsınız. Böylece alt tarafı geçmemiş olursunuz. Düzen bozulmamış olur. Y'yi da yazdık. Evet, bir satırda bunu yazdıktan sonra hemen şimdi kelimelerimize geçelim. Kelimelerimizi ben söyleyeyim, yine siz yazın. Ne diyelim mesela? Oyna diyelim mi? İlk kelimemiz oyna olsun mu? Oyun oyna. Ya da önce oyun diyelim. Oyun. Oyun. Önce oyun. Oyun. İlk sesini büyük yapıyorum ama küçük yapıyorum kelime olduğu için. Oyun. Oyun. İki hece. Oyun. O birinci hece. Yun ikinci hece. Devamını oyun oyna diye bir cümle de söyleyebilirdim ama şimdi kelime kelime söylediğim için ikisi ayrı ayrı. Oyna yazalım şimdi bir de. Oyna. Oyna. Na yazdık. Bakın burada ayrı ayrı kelimeler. Aralarına virgül koydum. Eğer cümle olsaydı oyun oyna deseydim bir kişiye şöyle nokta koyardım, cümle olurdu o zaman. Bunlar ayrı ayrı kelimeler şimdi. O yüzden virgül koyuyorum. Şimdi ne yazalım? Yatak yazalım mı? Yatak. Yatak yazalım hadi bakalım. Yatak. Önce siz yazın sonra ben yazayım. Ya tak. İki hece yatak. Evet. Şimdi de Eylül yazalım. Bir isim olsun bu. Eylül. O yüzden ilk harfini büyük yapalım. Evet, yazdınız. Şimdi sıra bende. Ey iki hece. Ey birinci hece. Lül ikinci hece. Lül. Eylül. Güzel. Şimdi de ne yazalım? Yeni. Daha yeni. Çok yeni. Y, ilk harfini büyük yapıyorum. Y, iki hece. Y, N, I, ni, yeni. Evet, yeniyi de yazdık. Burayı okuduktan sonra altına bir sırada yazıyorsunuz. Şimdi de biraz daha kelime yazalım. Yayla. Yayla yazalım mı? Yayla. Hadi bakalım. Yayla. Yay. Birinci hece. İkinci hece la. İkinci hece de la hecesi yayla. Evet. Devam edelim. Şimdi de yenilik yazalım. Üç heceden oluşmuş yenilik. Yenilik. Yeniyi yazmıştık hatırlıyorsanız. İki heceydi ama lik hecesi de gelince yeni bir kelime oluyor. Yeni iki hece lik de gelmiş. Lik. Yenilik. Güzel. Sesleri daha öncekileri çalışanlar çok rahat yazabiliyorlar. Şimdi de kamyon yazalım mı? Oo, kamyon. Hadi bakalım. Kim yazacak kamyonu? Yazdınız. Şimdi sıra bende. İki hece. Kam.
Birinci hecemiz kam. İkinci hecemiz yon. O, yon. Yon. Çok güzel. O, yon. Ne oldu? Kam, yon oldu. Evet. Şimdi ne yazalım? Üç, yine üç heceli bir kelime olsun. Ne yazalım? Okuyun. Bu kitabı çok okuyun. Okuyun yazalım hadi bakalım. Okuyun üç heceli. Yazdınız, sıra bende. O, ku, yun, yu, yun. Evet, yun hecesi. O, ku, yun hecesi. Evet, üç heceden oluşmuş. Şimdi de artık sıra size, alt tarafına hem okuduktan sonra tekrar yazarsınız. Evet, y sesimizi de bu şekilde bir çalışmayla tekrar etmiş olduk. Evet çocuklar, güzel gidiyor.